Son bir engel kaldı. Onu da atlatacağız. Ondan sonra sana soracağım. Bir ömür boyunca beraber yürümeye var mısın?
Al, işe başlama hediyem. Ay ay ay, işte çalışırken bunu giyersin Cemil, tamam mı?
Bu güzel günlerin ve özel anların ardından maalesef kaos dolu bir dönem başlayacak. Hançer ve Cihan'ın ilişkisi darmadağın olacak. Kurulan masa, paylaşılan o güzel gece ne yazık ki uzun soluklu olmayacak. Cihan, Sinem ile Melih'in ilişkisini öğrenecek. Sinem'e onay verip ona destek olurken aynı anlayışı Hançer için göstermeyecek. Çünkü Hançer'in bebeğini ondan saklamış olmasını asla affetmeyecek. Beyza'ya duyduğu öfkenin aynısını Hançer'e de yöneltecek. Ve işte kriz tam da burada başlayacak. Sadece Cihan değil, Beyza da bebeğin varlığını öğrenince korkunç adımlar atacak. Bu adımlar bebeğin hayatını tehlikeye sokacak. Cihan ve Hançer'i yeniden bir araya getiren şey ise tam da bu olacak. Bebeğin hayatının tehlikeye girmesi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.